Evet, bugün Roblox'tayız ama Minecraft oynuyoruz. YouTube'un trendlerine girdim. Bakmak istedim. Göz atmak istedim. Bu benim işim biliyorsunuz. Ve herkes Minecraft çekiyor. Bu aralar Minecraft çok popüler. Tekrardan popülerliğini kazandı. Ben de dedim ki madem Minecraft oynarız, ilk başta bir Roblox'ta deneyelim dedim. Ben bu arada yılların Minecraft oyuncusuyum arkadaşlar. Çok iyi PvP atarım. Ben ama mobil Minecraftçılardanım. Yani Minecraft PL olanı var yani. Ve Pocket Edition, ben onlardanım evet. Niye öyle bir söyledim ki yani. <laughs> Ben sanki bir çeteden gibiymişim söyledim ama her neyse. Bugün Roblox'ta Minecraft oynuyoruz. Beğenirseniz gerçek Minecraft gelecek. Miners Cave yani Minecraft. Onlar Miners Cave demiş. Biz Minecraft diyoruz. Zaten burada Minecraft yazmışlar. Play. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz envanterimiz burada. Evet, bunu Robux'a satıyor arkadaşlar bunları. Setler var. İşte yatak falan var. Robux. Oha, 125 Robux bu. Oh no. Ben kendim kısacağım arkadaşlar. Ses çok fazla. Kendimden kıstım arkadaşlar. Koşamıyorum lan. Neyle koşuluyor? Oğlum E'ye basıyorum buradan, ESC'ye basıyorum hani. Alışmıştım normal Minecraft'ta. ESC ile bu kısma çıkacağımızı zannediyorum. Tekrar E'ye basmam gerekiyor. Uğraştırıyorum. Lan! Ne yapıyorsun? Lan? Lan? Bunu öldürürsem... Aa, elmas kılıcı var. Eşyalarını alırım. Bakalım burada PvP atabilecek miyiz? Oğlum adamda elmas kılıç var. Aa, ağzıma sıçıyor. <laughs> Millet çok gelişmiş ya. Oha, orada eşyalar vardı ya. Hayır ya. Şunu öldürsem, eşyalarını alsam var ya. O kadar güzel olacak ki. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Koşuyor ya abi. Koşma yok oyunda. Roblox'taki en popüler Minecraft oyunu bu arada arkadaşlar. En çok oyunculu. İnsanların en çok oynadığı bu. Niye bekliyor lan? Bir şey mi yazıyor acaba bana? Aa, çıktı lan. Hayır. Lan düştüm. Her neyse ben efendi efendi abi takılacağım. Bir ev yapmış. Ya sandıklar olsa da bir şeyler toplasam ya. Neyse. Gelişelim abi efendi efendi. Toprak mı kazıyorum ben ya? Abi ben toprak kazıyorum cidden, şaka mı bu ya? Ağaç zannediyorum. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Aaaa! Neyse. Bunlar yeni katılmış olan bir şeyler yok zaten. Etrafın ağzına sıçmışsınız bu arada ya. Oğlum hani ağaç maç bırakmamışlar. Ben nereden toplayacağım ağaçları? Ancak birinin eşyalarını falan çalacağım artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani beni zorunda bırakıyorlar böyle şeylere. Köpek sesi geliyor ya. Kim köpeği acaba? Aa, CTRL ile koşuluyor ya. <laughs> Unutmuşum ya. Ben geldi arkadaşlar Minecraft'ta koşmayı shift'e atıyorum. Elimi de CTRL'ye atıyorum. Elimde öyle alışmış. 2 saat shift'e basıyorum ben de. Doğru, normal Minecraft'ta CTRL ile koşuluyor. Veya W iki kere basıldığında koşuluyor ama burada olmuyor. Yani burada ağaç var. Ben efendi efendi kasayım. Lan, Oğlum tutturamıyorum. Ver abi. Ver abi. Biraz bile dayanamam. Hemen abi bir balta yapmam lazım. Kafayı yiyeceğim yoksa. Bak hala SC basıyorum çıkmak için ya. Şu envantere gelince SC basıyorum çıkmak için abi. Normal Minecraft'ta çıkılıyor. Burada niye böyle değil? Roblox çünkü evet. Şöyle hemen crafting table'ımızı yapalım. Oğlum bak yine SC bastım. El alışkanlığı arkadaşlar. Ne oluyor ya? Koy şunu. Evet. Birazcık daha alalım. Bunları da çevir. Evet. Baltamız hazır. Bak SC bastım yine. Al şunu. Birader buralar bana ait. İkilem. Defol. Defol. Hey hey hey. Ben baltayla vuruyorum yalnız. Hey. Defol buradan. Bir daha seni görmeyeyim buradan, anladın mı? Burası benim abi ya. Kır abi şunu. Artık baltamız var arkadaşlar. Daha hızlıyız. Bakalım Roblox'taki Minecraft'ta ne kadar ilerleyebileceğiz? Ver abi, ver abi. Bu ne ya mesela? Hani bu ne amaçla yapılmış bir şey oğlum? İlk gece evi herhalde. Aha, crafting table. İki taneden zarar gelmez herhalde abi. İkincisi de olsun yani. Beleş. Minecraft daha böyle kontrolü kolay abi. Bunu olmuyor abi. Çok daha yavaş yani normal Minecraft'a göre. Ve hani neyin ne olduğu da belli değil. Eğer ki arkadaşlar bu video çok beğenilirse normal Minecraft'ta böyle korku modu falan yükleyeceğim. Ve o şekilde arkadaşlar devam edecek. Bak yine SC bastım. E tuşuna basmaya alışmam gerek. Normal Minecraft çok daha eğlenceli olur. Ya Roblox'ta Minecraft <laughs> pek olmuyor. Pekala ben maden yapacağım abi. Yeter, bu kadar yeter abi. Birazcık da taşa geçelim. Gir abi. Oo, gelişelim abi. Ben dayanamıyorum abi. Şöyle kır. Ben seviyorum gelişmeyi. Al şunu şöyle şöyle. Sonra şöyle şöyle şöyle. Okey, taş kazma. Ondan sonra şöyle şöyle şöyle. Göremiyorum lan. Çapa mı yaptım ben? O zaman kılıç. Çok garip bir tekstürü var arkadaşlar. Anlaşılmıyor neyin ne olduğu. Baltamızı da yapalım şöyle taştan. Okey. Bak yine SC bastım. Yok abi, bizim gerçek Minecraft'a geçmemiz gerek. Taş kazmadan devam. Daha kolay. Bakalım buradan maden koymuşlar mı? Bayağıdır dümdüz kazıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkar belki diye kazıyorum ama pek bir şey çıkacak gibi durmuyor. Hala kazıyorum evet. Kaz biraz daha. Böyle bir ışık geliyor ama. Baksana bir yerden ışık geliyor. Lav mı var lan tepede? Bir yerde bir şey var ama yakınlaşıyorum gittikçe. Allah Allah. Aa, lav var harbiden. Akmıyor ki oğlum bu lav. Nasıl lav bu ya? Bu ne oğlum, nasıl lav bu? Nasıl lav oğlum? Harbi nasıl lav la bu? Ne garip lav la. İşte Roblox'ta max bu kadar oluyor arkadaşlar Minecraft. Alalım bunları. Taşları. <laughs> Bıkıyorum arkadaşlar şu anda. Maden çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Gelecek hiçbir yer yok. Lava gideceğim arkadaşlar. Bu ne lan? Ama bedrock bloğuna geldik artık. Kırılmıyor bu. Nasıl dibe geldiysem burada maden falan yok herhalde oğlum. Bu ne böyle ya? Vallahi kendimi öldüreceğim abi lavda. Ah, aktı lav. Daha yeni aktı lav. Aa, eşyalarım gidiyor. <gasps> Unuttum. Vallahi unuttum. Oğlum. <laughs> Oğlum zar zor kastım ben onları zaten ya. Vallahi unuttum. Vallahi billahi unuttum ya. Of of.
Çok sinirlendim şu anda bu arada. Gel buraya gel. Lavuk bir şeyler ver bakayım bana. Kaçma kaçma, gel buraya gel. Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin öleceksin. Boşuna şey yapma. Ne oldu lan? Niye vuramıyorum ben buna? Kapama özelliği falan var lan dövüş acaba? Yok, öyle bir özellik de yok. Aha. Lan benim elmas kılıcı var diye millete dövüyor bu da. Beceremiyorsun ki kardeşim. At onu çöpe. Aha orada bir şey var. Ev var. Oraya gitsem bir şeyler bulsam. Bak peşimden geliyor bak. Oh yeah. <laughs> Hayır. Orayı bulacağım. Alacağım oradaki şeyleri, haberin olsun. Var ya seni geberteceğim. O elindeki elmas kılıcı da alacağım. Nerede onun evi? Umarım yakında bir yere doğmuşumdur. Artık başkalarının evindeki şeylere çökeceğiz arkadaşlar. Aha orada bak. Bu arkadaşın evinden bir şeyler alabilirim ya. Bunlar beraber oynuyor lan bu arada. Oğlum hayır. <laughs> SC bastım. Hayır. Aldım kılıcınızı. Adamsınız, gelin alın. Sen de bana vurdun ha? Bana vurdun ha? Bana mı vurdun? Demir kılıcı var ama onun. Demir kılıcı var. Ama öldüm. Hayır. <laughs> Onlar beraber arkadaşlar takım olmuşlar ve ben onlarla uğraşıyorum şu anda. Başka yapacak bir şeyim yok şu anda. Nerede onlar? Tekrardan gitmem gerekiyor. Selamun aleyküm beyler. Aha bu geldi yine elmas kılıç. Ya bırak peşimi ya. Manyak mı ne ya? Oğlum bırak peşimi. Bırak git. Biraz sinirlendim ya.
Nerede lan onlar? Gelin buraya siz bebeler. Come over here. Burada sesli sohbet olsaydı ben bunları konuşurdum da. Maalesef bu oyunda sesli sohbet özelliği yok. Elmas kılıcını var ya ve aa demir kılıç mı taş kılıç mı? Taş kılıçlı galiba. Münasip bir yerlerine sokacağım da onu işte. Alkış beni öldürdün ha? <sighs>
Oğlum siz var ya bittiniz ha. Sizin ben ölüm fermanınızı imzaladım ha. Haberiniz olsun ha. Ben şu anda geliyorum. Bir tane kılıç buluyorum. Sizin içinizden geçiyorum. Bekleyin siz. Nereye düştüm? Evet gelmem birazcık uzun sürecek maalesef. Şuradan. Bak kim geliyor ya. Oğlum milleti rahat bırak lan. Allah'ım manyak mıdır nedir ya? Bırak oğlum peşimi ya. Bir tane patlatacağım şimdi. Ver şunu ver. Ver. Çok yavaş çok yavaş. Abi Minecraft olsa direkt tak tak alıp vuracaktım, ağzına sıçardım ben bunu normal Minecraft'ta. Bak normal Minecraft'ta olsun. Kılıcım olmasın, o gelse elmas kılıçla. <coughs> Biraz galiba fazla yükseldim ya.
Ben normalde onları kılıçsız da alırım da işte. Normal Minecraft değil. Normal Minecraft olsa onlara kılıç verin, bana kılıç vermeyin. Normal Minecraft işlerinden geçerim yine. Öyle diyeyim yani ama. Roblox'ta olmuyor abi. Yani sen de bir git lan. Hey. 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 Ulan canı gitmiyor mu oğlum ya? Kaç kere vurdum, ölmesi lazım da. Öl artık öl. Ağzına sıçtım herifin resmen. Öl artık. Ya nereye düştüm ben yine ya? Oğlum şey var ya. Bir tane çakmağım olsa. Bir tane çakmak verirse ve beni izleyin abi, bu kadar diyeceğim. Oo, tahta kılıç var. Burada ne var? Oba, taş kılıç. Ya defol git ya, defol git ya. Öldüm abi, yemin ederim var ya.
Yok abi bunlar dayak istiyor. Gel beni döv diyor illa. Gel bana şamarı koy diyor bir tane de. Elmas kılıç bulmuş göte bak abi nasıl şey yapıyor, nasıl havalara giriyor.
Nasıl buldu onu da nasıl aldı anlamadım ki ya. Robux'un bastı ne yaptı? Ya çok bir bokları da yok ha. Sizin ben var ya şu tarlanızın içine geçti şimdi. Şu dağ terörü. Ne oldu? Ha, gel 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 gel. Al. Bak SC basıyorum yanlışlıkla. Gizleneyim bari şunu. Gizlendim bu arada. Şu evini bir kere kırayım şurasına. <laughs> Fark etmediler ha. Fark ederler. <laughs> Vallahi aldım evinize. Hop hop. Vallahi evinizi sökerim. Evinizi sökerim var ya, içinden geçerim evinizin. Bak taşla kapatmış abi almayalım diye. İyi ben de açarım burayı. Şuraya koy bak daha güzel duruyor. Buradan girerim oğlum ben de. Şöyle kapat şurayı. Aç şurayı. Aha. Ver taş kılıcımı. Şey pardon elmas kılıcım. Aa pardon şey işte. Ya oğlum. Of, ben Minecraft kontrollerine alışmışım. Oynayamıyorum şu anda bunu. Ben normalde Minecraft kontrollerim çok bambaşka kontroller abi yani. Bambaşka dedim kendime özel kontrollerim var abi. Onlara alışmışım ben. Ya bu normal basit Minecraft kontrolünden de farklı da. Beyler selamünaleyküm. Şöyle şuradan bir girelim. Aynen öyle. Şunu verin de balta. Güzel ama balta severim. Şunu öldürelim abi şunu ya. Tepeden biri bana vuruyor değil mi kesin? Hayır. Sağ ol.
Oğlum geldim geldim. Taş koyuyor bir de. Lavuğa bak. Bak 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 sesini duyuyorum onu da. Kapattım hadi ya. Hey! Senin ben var ya.